Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Solo Egg Wars'a girdim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak bu haritayı sanki bir yerden hatırlıyorum, video dışında oynadım mı? Arkadaşlar bugün solo oynayacağım. Beğenirseniz arada solo da falan da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle tek başıma oynadığım e, haritalar falan bence daha eğlenceli olabilir yani. Ben direkt yandakini bitirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden gelişeceğim, direkt kazma falan filan alacağım. Ee, yandakiler tehlike çünkü arkadaşlar. Şöyle bir al. Ee, şöyle biraz şey al. Tamam. Ee, şunu iki yapsam mı bilmiyorum ya. Bizim egg neredeydi? Şurada değil mi direkt? Şunu bir kaplamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle az da olsa. Şimdi birazdan tamamen kaplarız. Bunu bit oha set. Ha benim zaten setim var. Tamam. Şöyle yapayım. Ee, şunu bir geliştirsen zaten ben şey yapana kadar altın elma her türlü toplanır. Şöyle abi blok al. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ben de ona göre hızlı bir şekilde Egg Wars atmaya çalışacağım. Şöyle. Buranın girişini de bir kapatayım da. Ne olur ne olmaz. Ben girmek istersem kırar girerim zaten. Hop bana biri mi geldi? Abi şu ortaya gidiyor. Ben bunun base'ine gidebilirim aslında ama. Ee, şöyle yapalım abi. Tamam. Bir otuz ikiye bir şey alacağım. Ee, adı nedir onun? Balta ya da kazma alacağım. Kazma ne ya? Kazmam var zaten. Ee, kılıç alsam mı ki yoksa balta mı alsam? Başka bir yerde demir yok mu? Yukarıda falan diamond. Bu arada bu haritayı pek de bilmiyorum arkadaşlar. Pek değil. E, yani videosunu izlemişimdir belki. Tam da hatırlamıyorum. Videosunu mu izledim? Yoksa kendim oynadım. Tam da hatırlamıyorum ama. Şu bir tane kılıç alayım. Şöyle yapalım. Abi alamadım ben demin şeyi. Hop şöyle şunu ver. Biraz daha blok alacağım arkadaşlar. Şu yandaki ortaya yol yaptı, o yüzden tehlike arkadaşlar. Ben şunu keserim de. Şöyle yanındakine bir gideceğim. Tamam, şu da ortaya yol yapıyor. Tamam, ortaya yol yapanların egglerini kırıp bir öldürelim abi. Hatta ortadan millete gidebiliriz. Hop şöyle hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Güzel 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 güzel. Tam buradan atlarız. Hop. Egi neredeydi bunun? Şu ağız tarafındaydı galiba. Heh, tamam. Geçmiş olsun abi. Kimdi bu kırdığım? Purple. Buradan biraz altın elma kasılacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamam, ortaya gideyim. Purple ortada geliyor. Geliyor arkadaşlar. Purple'a çok güzel bir troll yapmayı düşünüyorum. İyi izleyin.
Ne oldu lan? Egin mi patladı? Ha? Egin patladı, kaçamıyor musun? Lan oğlum benim avımı niye öldürüyorsun? Benim avım o. Oha oha, bu nasıl vuruyor? Ha dur dur, bilmiyor bu. Tamam, hızlı vurmaya çalışıyor. Biz bunu her türlü alırız arkadaşlar. İşte bu kadar. Şimdi bizim şura bizim değil olmadığına göre ben hangi rengim ya? Siyanım. Görme görme görme. Köylü alışveriş yapıyor. Girdik base'ine. Tamam. Şimdi gel. Altın elmamı yedim. Nerede lan bu adam? Abi nerede bu adam? Buradaydı. Ben kimin egini kırdım? Gri. Ha, çıktın mı? Galiba çıktı <laughs> arkadaşlar oyundan, anlamadım da. Şu hiç hiç durmak yok arkadaşlar. Direkt devam yani. Şöyle yapalım. Buradan gene altın elma. üç tane daha. Bizim egg giderse sıkıntı ama. Yapacak da bir şey yok yani. Şunun eggine gideceğim. Hop şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Buradan gideceğim direkt. Ulan ok falan yaptıysa sıkıntı ya. Zannetmiyorum ok falan yaptığını da. Hızlı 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 hızlı. Ulan bütün eggleri ben kıracağım neredeyse. Hop. Abi adam demir zırh yapmıştı. Şey zincir zırh yapmıştı. İşe yaramaz ki. O diğer tarafa gitti o. O diğer taraf <laughs> adam base'i terk etti de yalnız bro bunun base'i olmayabilir. Ee, büyük ihtimalle öyle aynen. Kaçtı buradan yani. Ben kendime bir tane demir şey zincir zırhlık alacağım arkadaşlar. Eşit olalım en azından adamlarla. Şöyle şunu bir giy, tamam. Süper abi, hadi bakalım. Arkadaşlar solo da bayağı zevkli. Solo daha bir hızlı gibi. Şöyle. Oha abi bu nasıl vurdu oradan lan? dört blok yetmiş blok öteden vurdu ya. Harbi diyorum yetmiş beş blok öteden vurdu adam ya. Tamam şimdi şöyle. Şöyle altın elma. Bu bana gelmeye çalışabilir büyük ihtimalle. Kazma. Hop bir taneyle kaçırıyoruz kazmayı ya. Ee, şöyle yapalım. Tamam. Şimdi. Abi bitireceğim onu. Beni kim öldürdü? Kırmızılı. Tamam. Kırmızılı bittin sen oğlum. Bittin kırmızı şortlu. Şöyle yapalım abi. Harita bayağı büyük galiba. Anlamadım ben de. Ee, şöyle bir bakalım da. Kimse gelip gitmiyor abi, süper. Ortaya direkt yol yapmadım bilerek arkadaşlar. Ee, şöyle şuradan da alalım. Ama o kırmızı şortluyu bitireceğiz arkadaşlar. Bak görüyor musunuz, orada kasılıyor. Hatta ben şuradan yana gideyim. Oradan ortaya falan gideyim. Bir tane kılıç alayım abi önce.
Ş- ya da bir saniye. Şuna kılıcım var mı? on altı mı? yirmi dört diyor. Oha ya, ben onu <laughs> almam o zaman. Hop şöyle. Şunu altın elma. Abi elim ağrıyor, yemin ediyorum koyamıyorum şeyleri ya. Şöyle şu yana gideceğim. Ortaya yolu vardı ya bunun. Ok falan mı kasılsam ki ya? Biraz kasılayım çünkü yer çabuk bitmez bu da. Hop tamam süper. Şuradan biraz daha şey alayım. Diamond var mıydı onu da bilmiyorum abi. Bu haritalarda diamond falan oluyor mu? Hop şöyle. Bu arada arkadaşlar bu e, solo haritaları gerçekten hiç bilmiyorum. Hani sevdiğiniz harita falan filan varsa onları yazın. Denk gelirse onları e, çekmeye çalışırım onların videosunu. Yalnız diamond göremedim ben. Şu tarafta mı? Şöyle bakıyorum. Bilemedim abi ya. Kırmızılı mı? Yok, oha demir zırh falan yapmış. Abi o yüzden geciktik gibi geliyor bana. Demir zırh yaptığına göre diamond var ortada da nerede? Şu yukarılara bakacağım abi. E, yalnız yukarılara kimse bir şey... Ha, şu tarafa yolu yapıldığına göre arkadaşlar. Dur bakalım. Kırmızılı şeyi de öldürdü ha. Oo, kırmızılı sarının egini kırdı. Hop diamond var burada da çok az ya. İkiymiş. Diğer tarafta da var olsun hadi. Of süper. Ben burada komple kasılıp gideyim arkadaşlar. Öyle gideyim. Yalnız yemeğim yok. Kırmızılıyı patlatabilirim aslında şu an. Kırmızılı base'inde yok ya. Şu kim abi? Yeşil mi? Yeşil ben değil miyim ya? Oo dört kişi kaldık. Abi dört kişi kaldık. on yedi. Ee, on iki ok alacağım arkadaşlar direkt. Ee, bir de on, yirmi iki tane almam lazım. Hop kime gidiyor? Yeşile gidiyor. Ben ne rengim? Light blue'yum. yirmi iki tamam. Şimdi. Şöyle bir atlayacağım direkt. Altın elmam olduğu için güveniyorum. Ee, benim base neredeydi abi? Şu şuydu galiba. Şu yol yapılmamış olan değildi. Hah gördüm tamam. İşte ama benim base'e gitmeyeceğim. Benim base'in bir yanına gideceğim arkadaşlar. Bir ses duydum. Şuradan biraz daha şey alacağım. Altın elma ve ok için. Hadi bakalım arkadaşlar. Süper bir şekilde gidiyoruz. Hop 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 hop. Arkamda birim var. Hop tamam süper. Şöyle bir gideyim. Ok ve yay alacağım direkt. Kazma da alabilirim aslında da sanmıyorum şey yaptıklarını. Obsidian. Aa güç aldım. Allah kahretsin güç aldım. Abi güç aldım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Abi yemin ederim bugün mouse'la bir şey yapamadık ya. Mouse beni dinlemiyor resmen arkadaşlar. Yemin ediyorum. Mouse'la farklı telden çalıyoruz yani.
Abi ya çok kötü oldu bu ya. Neyse şuradan gene ben yana gideyim. Güç de iyidir ya, sıkıntı yok da. Bunu düşer mi millet bilmiyorum. Bunda da düşer de o kadar savurmaz yani. Hani kıyıdan falan düşürüyoruz ya bazen. Hop şöyle geçeyim. Şöyle buradan kırmızıya geçeceğim arkadaşlar. Kırmızı base'inde mi bilmiyorum. Şöyle bakacağım. Yok abi. Oo kırmızı Dark Blue'nunki de kırdı. Demek ki base'inde yok. Kırmızıya bir sürpriz yapalım arkadaşlar. Sürpriz diyelim. Sürpriz. Tamam mı? Şöyle girelim. Ya abiciğim bunlara gerek yok. Gözünü seveyim. Abi ben buradan kırarım senin eggini ya. Şöyle yapalım. Buna gene bayağı ok alayım abi. Şunun yarısına. Şöyle altın elma ver. Süper. Base'lerde şu yukarıda falan elmas var mı bilmiyorum. Kırmızı geliyor. Yumruk birim olsaydı işte. Geliyor mu lan? Gel gel. Gel gel. Hop vuramıyorum. Hop vurdum. Vurdum ve düştü. İşte bu. G G yazayım da şuna görsün. Benle şeylik yapıyordu bana. Tamam şimdi şöyle bir gideceğim arkadaşlar. Vuramadım yalnız ha. Yumruk bir olamayınca kendime güvenim gitti. <laughs> Ne alakaysa. Şöyle bir altın elma alalım. Yalnız oha benim yemeğim yok. Ve hayvan gibi bir şey var, sıkıntı yok. Şöyle. Tamam blok. Şöyle. Hop birim geldi. Şimdi arkadaşlar ben varım. Ee, Blake var bir de. O nerede şimdi, onu bulmak lazım. Şurası. Aynen ve gelişiyor. Gelişmeden gidip öldürmemiz lazım. Dark Blue'nun da egg'i gitmiş ama kendi yaşıyor. Onu da bulmak <laughs> lazım abi. Nerede bunlar ya? Oha nereden yol yapmış terbiyesiz. Şöyle gideceğim abi, düşersem çok üzülürüm. Çok üzülürüm. Çok üzülürüm. Tamam. Ee, Dark Blue hayatta ama <laughs> nerede olduğu belli değil. Bura kırıldıydı zaten. Burası mıydı Black? Aynen. Şöyle abi şu altın elma yemeye çalışma ya. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu beni düşürmeye çalışabilir. Oku varsa bilmiyorum. Aha, adam görünmüyor. Abi noob olabilir büyük ihtimal. İnşallah tabi. Gideceğim aşağıdan vuramaz diye tahmin ediyorum zaten. Hoppa tamam şimdi bunun eggini hemen. Abi abi. Bir dakika kaçmam lazım. Buna ölmek istemiyorum ben.
Şunu bir ye, şunu bir ye, şunu bir ye. Şunu ye, şu yemeği ye. Tamam, hemen kırdım, hemen kıracağım, hemen kıracağım. Hop gir gir gir. Kırdım, kırdım, kırdım. Adam öldüreceğim. Neredesin lan? Nerede bu? Kaçıyor mu? Kaçmıyor da bence bu ya. İçeri bakıyor abi. Noob mu acaba? Şey yapmayacağım arkadaşlar hiçbir şekilde. Okla şey yapacağım direkt. Hoppa, okla <laughs> Katniss. Şimdi şöyle yemek yiyelim abi. Şuna da şey yapacağım arkadaşlar. Bir en azından zincir pant kafalıkla zincir pantolon alayım ki. Hani şuna da altın elma. Yalnız diğer adam beni kırmaya gitmiş olabilir arkadaşlar. Hiç e, güvenemiyorum da yani. Dark Blue. Dark Blue'nun base'i burası. Şu yan tarafta. Nerede abi bu adam? Ortada mı acaba? Anlamadım yani arkadaşlar şu an. Şimdi bir gideceğim or şeye doğru, yan tarafa doğru tekrar. Kendi base'ime gideceğim yani. Bir tırstım yani açıkçası. Adamı göremeyince. Aa, burası abi adamın base'i ya. Harbiden burası ama yok, ortalıkta yok. Allah Allah. Geldik şimdi. Bizimki neydi abi? Ulan hep unutuyorum. Light Blue burası değil. Oha, ben neredeyim lan? Yuh. Bayağı gelmişim abi. Şimdi base'ime döneceğim arkadaşlar. Çünkü Ege'min gitmesini istemiyorum ve bu adam büyük ihtimal benim Ege'me gelecek. Hop şöyle. Tamam, çok da bağıramıyorum arkadaşlar. Gecenin bir yarısı, kusura bakmayın. Ee, benim oha benim base'e daha var ya. Daha yeni kırmızıya geldik büyük ihtimal arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şuraya gideceğim. Tamam. Burası benim base ve benim base'e gelen giden yok. Ben ortaya gideceğim arkadaşlar. Ortada bakınacağım. Olmadı bir tane şey alırım. Elmas alırım. Ee, pusulayla. on tane elmas alır pusulayla adamı buluruz yani bir şekilde. Bana gelen giden yok ama. Tamam. Benim base bu. Oha, benim base nereydi lan? Aha burası, tamam. Gelen giden harbiden yok değil mi? Süper. Şimdi adamı bulmak kaldı. Şimdi nerede bu? Aha bir yazı gördüm. Abi yazı gördüm görmesine de yani. <laughs> Arkadaşlar ben şuradan harbiden şey alacağım. Ee, bu adam bulmak lazım. Saklanıyor falan büyük ihtimalle. Yoksa da direkt hani... Abi nerede bu? Haritada o kadar büyük gelmedi sanki benim gözüme ya. Hani bir görmemiz lazım. on üç oldu. Tamam gidiyorum ya. Şöyle hangi base'e gideyim? Şuraya gideyim, fark etmez. Bir tanesine gidelim de.
Bir ton da şey var zaten, altın elma var. Şuna gideyim. Orada mı? Ha, bunun ortaya yolu var mıydı buradan? Ona da dikkat etmedim ama. Şöyle bir çıkalım. Ah, varmış. Hoppa, tamam. Şimdi benim base'i görüyorum zaten buradan. Ee, şöyle abi sen bana bir pusula ver. Bir de şey ver ya. Ayaklık ver. Bir ayaklığım kaldı ya. Demir olmayan. Yani normal şey değeri olmayan daha doğrusu. Şimdi şurada diyor. Adamı burada gösteriyor arkadaşlar. Yok orada herhangi biri de. Daha gideceğiz oraya. Orada bir daha bakarız. Şöyle bakıyorum. Aa, burada nerede gösteriyor, gözünü seveyim. Burada. Şurada gösteriyor galiba. Bilemedim ya. Geride gösteriyor. Oo, yukarıda bir şeyler yapılmış. Büyük ihtimal şuraya saklandı arkadaşlar bu. Ya ne gerek var işte şuna arkadaşım ya. Burada saklanıyor büyük ihtimal arkadaşlar. Heh. <laughs> Lan niye saklanıyor oğlum? Psikopat mısın nesin ya? Bir de yumruk atıyor. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Hop. Hop, öldün öldün. Sana geçmiş olsun. Şunu bir ye. Lan fantazi yapıp seni okla mı düşürsem lan? Harbiden. Hop lan çok kolay oldu ya. G G arkadaşlar. Arkadaşlar soloda e, hani nasıl diyeyim, takım falan olmadığı için, herkes tek olduğu için benim kazanma oranım daha yüksek. Takım olmamıza rağmen hep tek oynadığıma rağmen kazanıyordum. Solo'da da kazanıyoruz. Dediğim gibi solo severseniz solo e, hangi şey Hunger Games diyorum ve solo Egg Wars videoları da gelecektir. Bence o da çok zevkli arkadaşlar. Her ikisi de zevkli. Neyse, teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla Egg Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.